Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Videoma başlamadan önce yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirim ziline basmayı unutmayın lütfen. Şimdi hemen içeriğimize geçelim. Bugün sizlere sararmış beyaz granitimi nasıl temizliyorum onu göstereceğim. Genelde mutfak tezgahı beyaz olanlar bunu çekmemi istedi. Benim de tek beyaz olan tezgahım burası. O yüzden burada göstereceğim. Sararmalar şuralarında oluşmuş. Ben şimdi onları sizlere nasıl yapıyorum onu göstereceğim. İki şekilde yapıyorum. Eğer ki sararması normal bir sararma, kireçlenme çok fazla değilse bunu uyguluyorum. Bakın bunu daha önce göstermiştim. Evinizde olması gereken bir şey bu. Sararmış pimapenlerde, sararmış mermerlerde, sararmış beyaz silikonlarda hemen beyazlatıyor. Normal bir sarılık varsa şu Domol'ün ultra yağ çözücüsüyle yapıyorum. Çok güzel. Her şeyde rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Daha önce de paylaşmıştım. Alanlar da çok memnun. Ben de çok memnunum. Çünkü bunu bana tavsiye üzerine almıştım. Çok da memnun kaldım. Herhalde bu dördüncü şişesi falan. Eğer ki çok böyle kireç oluşmuş, sararması bu Domol'le çıkmıyor. O zaman ne yapıyorum biliyor musunuz? Onu da daha önce göstermiştim. Küvet sararması, işte yatakta sararma varsa, mutfak dolaplarındaki sararma, gardırobumdaki sararma için uyguladığım bir karışım vardı. Şimdi bana bunu paylaştığım zaman diyorsunuz ki kimyasalları neden karıştırıyorsun? Çamaşır suyuyla şu Vanish Costa karıştığı zaman koku yapmıyor. Her defasında bastıra bastıra söylüyorum. Yani çamaşır suyu kokusunu şu Vanish Costa var ya, bu bitiriyor. Şimdi bu çamaşır suyu olmak zorunda mı? Bunun da yağ çözücü özelliği olduğu için gayet iyi şekilde sararmalarda, kararmalarda her şeyde etki ediyor. Bunun beyazını da denedim, olmuyor. Yani bu pembesi olması gerekiyor. Ekrana tut diyorsunuz, buyurunuz. Çok sararmış ve kireç oluşmuş yerde bunu deneyeceğim. Normal sararmada Domol'ü deneyebilirsiniz. Yani size iki alternatif. Bu şekilde granit tezgahı, normal beyaz şekilde tezgahınız varsa, sararmışsa ve kireçler oluşmuşsa bunları bekletmeniz yeterli oluyor. Çünkü beyazlatıyor. Bu tarz taşlara porçöz uygulayanlar oluyor. Porçöz böyle taşları yenmesine sebep oluyor ve bu sefer yendiği zaman da daha çok sararma yapmasına sebep oluyor. Aynı şekilde sirkeyle karbonat karıştırdığınız zaman da asit aynı etkiyi veriyor. Taşların zarar görmesine sebep oluyor. Bu şekilde yaptığınız zaman zarar görmüyor. Çünkü ben bu şekilde yapıyorum. Şimdi göstereyim size nasıl sarardığını. Ondan sonra da işleme geçelim hemen. Sararmalar oluşmuş.
Domolle yaptığım zaman buraları şu an çıkartmıyor. Bu tarafında sararmalar oluştuğu zaman Domol'ün ultra yağ çözücüsüyle yaptığım zaman çıkartıyor. Yani onu gayet net bir şekilde söylerim. Mesela şuralara bakın. Buralar sararıyor. Şu şekilde oluyor. Bunlara porçöz yapmayın. Bunlara porçöz yaptığınız zaman dediğim gibi taşların yenmesine sebep olursunuz. Daha çok sararmasına sebep olursunuz. Şimdi ben yapacağım şekilde bunu göstereceğim. Çünkü gerçekten bu beyaz granit tezgah için çok isteyenler var. Benim şurası ilk geldiğimizden beri kırk. Böyle kendilerince bir şeyler yapmışlar. Şöyle gördüğünüz gibi sararmalarını gösterdim. Kızım hep boya falan yapıyor. Fırçaları falan buraya koyuyor. Rezil rüsva ediyor buraları. Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi hemen uygulamaya geçelim. Sararmış yere sizi aldım. Şimdi şu Vanish Costa'yla Ace'nin çamaşır suyunu, Vanish Costa'yı kendi tezgahınızdaki sararmaya göre bekletme yapabilirsiniz. Baktınız ki beş dakikada on dakikada çıkartmıyor. Gerekirse yarım saat bekletin. Ben bendeki sararmaya göre hareket edeceğim. Siz sizdeki sararmaya göre hareket edin. Şimdi bunların ikisinden de zaten çok az kalmış. Bakın. Şimdi şu şekilde. Şundan şöyle koydum ya. Bakın az bir şey koydum. Şöyle. İkisini bir yerde karıştırmayacağım. İlk önce şunu dökeceğim. Gerekirse arttırma yapabilirsiniz. Bunun üstüne şöyle çamaşır suyu. Yani şu şekilde bakın ince bir çizgi halinde. Bu böyle köpürüyor. Bu karışımı fısfıslı bir şişede karıştırmaya kalkarsanız şişenin patlamasına sebep olursunuz. Çünkü Kosla köpürüyor çamaşır suyuyla. Hani normal nasıl bir lekeye döktüğünüz zaman köpürüyor ya, elinizde ovaladığınız zaman. Aynı şekilde çamaşır suyuyla karıştığı zaman da şu şekilde köpürme oluyor. Şu kabak lifi, bunu ben sanıyorum bir yıl önce falan almıştım. Bana bunu söyleyenler olmuştu. Bir yıldır hala ben bununla ilgili bir video çekeceğim. Hiçbir zaman sizinle kullanamadım. Şimdi mesela bunu süngerle de yaydırabilirsiniz. Sarılıklara bakın. Ben şimdi şöyle kabak lifinle yapacağım. Sararmaların olduğu yerlere bu karışımı. Mesela oradaki sararmaya bu karışım yetti. Şuralarda da az bir şey var. Şimdi kapakla daha iyi dökebiliyorum çünkü bu taraflara. Kokusu gerçekten rahatsız etmiyor. Onu da koyduk. Onu da şöyle yapalım. Yaydıralım. Şuralara da verelim. Bu tahtaya gelsin, bir şey yapmıyor. Çünkü ben her zaman yapıyorum. Şuraları da verelim.
İç kısımlarda varsa sararma oralara da tül parçasıyla da yapabilirsiniz. Hani bu kabak lifi olmasına gerek yok. Bu kabak lifi normalde sert. Şu an hala sert bu karışımla. Suya girmediği zaman yumuşamıyor. Yani olmak için gayet iyi oluyor. Bunu mesela çok sararmış yere bu şekilde sürdüm. Dediğim gibi sararmasına göre bekleteceğim. Gerekirse yarım saat, gerekirse beş dakika ya da on dakika. Arttırmanız gerekiyorsa karışımı arttırabilirsiniz. Buraya sürdük ya. Mesela normal bir sararma var. Domolü de yapalım. Şu kalsın şurada. Her ikisini de göstermiş olacağım size. Bu karışımla domolü karıştırmayacağız. Şu kısımlara kadar kosta ile çamaşır suyu olan taraf. Şimdi buraya da normal bir sararma. Her ikisini de gösteriyorum ki etkiyi anlayın diye. Silikonlara mesela veriyorum. Oralarda sararma olduğu zaman çıkartsın diye. Böyle bunu koyduk. Süngerle çok hafif üstten üstten yaydıracağım. Kokusu rahatsız etmiyor. Bunu da böyle sürdük. Bunu da duruma göre bekletme yapıyorsunuz. Bakın diğerinde onu karıştırmıyorum. Böyle çizgi var. Bu da bu şekilde beklesin. Şimdi bekletmeyi yapacağım. Kaç dakika beklettiğimi söyleyeceğim. Çünkü sararmalara göre hareket edeceğim. Şuradaki sararmaya göre hareket edeceğim. Bunu da o arada yıkamış olalım. Çünkü su değerse diğerinin etkisini bitirmiş olur. Böyle bekliyorum şimdi. Şimdi bakın beş dakika oldu. Ara ara şöyle mesela elinizle şöyle kontrol edin. Şu şekilde yaparak. Hani sararmalara bakın. Ne durumda? Yani elinizle şu şekilde mesela çıkıyorsa sararmaya etki etmiştir. Ama baktınız ki çıkmıyor, bekletmeye devam edin. Şu tarafı da aynı şekilde mesela. Bakın şöyle ara ara bakıyorum. Elinizle böyle karıştırın. Daha bekletmeye devam edeceğiz. beş dakika oldu dediğim gibi ama daha beklemesi gerekiyor. Böyle devam edelim bakalım. Bir on beş dakika beklemiş olayım. Bu tarafta problem yok ama şu taraftaki sararmaya göre hareket edeceğim. O yüzden bir on beş dakika bekletmiş olacağım.
Normal sarılıkları normal on dakika süresince çıkarttı. Normal sarılıkları ama bakın. Diğer sarılıkları beş dakika daha bekleteceğim dediğim gibi. Bunu bununla yapmıştım. Bunu da bununla yapmıştım. Onları karıştırmadan bu şekilde ara ara yapıyorum. beş dakika daha bekleyelim. Sonra da yıkayalım. on beş dakika oldu. Yıkamadan göstereyim size bakın. Yani o sarılıkları gördüğünüz gibi göstermiştim. Sarılıkların açıldığını gördüğüm için yıkayacağım. Şurasını da göstereyim. Burası da domolle yaptığım yer. Bakın. Burada silikonlarda falan vardı. Şimdi yıkayacağım tezgahı. Sonucunu göstereceğim sizlere. Sararmanıza göre lütfen bekletme yapın. on beş dakikada benim ara ara şöyle üstünden yaptıra yaptıra bu şekilde etki etti. Siz dediğim gibi kendi tezgahınızdaki kireçlenme ve sararmaya göre hareket edin. Sonra bana lütfen işe yaramıyor diye söylemeyin. Ben bütün hepsini söylüyorum sizlere ne yapmanız gerektiğiyle ilgili. Ben benim yaptığım şekilde şu an gösteriyorum sizlere. Ben bendeki etkiyi şu an gösteriyorum sizlere. Ona lütfen dikkat edin. Şimdi durulayalım. Ilık suyla yapacağım. Soğuk suyla değil. Kalan kirleri daha çok çıkartsın diye. Şunları bir yıkayayım şöyle. Bakın bu yumuşuyor şu şekilde. Bununla bulaşık falan da yıkanıyor. Normal lif olarak banyoda da kullanıyorsunuz. Ben bunlardan iki tane büyük böyle kocaman almıştım. Şimdi şöyle yapalım. Şunu da bir yıkayalım. Kamera tam ortada kaldı. Şu an göstereyim diye sizlere. Yapacak bir şey yok. Duruladım. Şimdi kuru bezle üstünden suyunu aldıracağım. Size sonucunu göstermiş olayım. Şimdi kuruladım. iki üç dakika havalansın. Biraz nemlilik var. Çünkü ıslakken tam ne olduğunu anlayamazsınız. O yüzden neminin biraz gitmesini bekliyorum ki şu sonucu göstereyim size. Sonucu şimdi göstereyim size. Bakın. Şu an hala hani kuru bezle sildiğim halde nemli. Ama sonucu görmeniz için engel değil. Buraların öncesini koyacağım. Bu da sonrası. Şöyle gördüğünüz gibi buralar Nasıl kireçlenmiş ve sararmıştı. Şu şekilde görebilirsiniz. Buraları kosla ve çamaşır suyuyla yaptım. Şuralarda sarılıklar vardı. Onları çıkarttı. Lavabo içi böyle. Buralarda domolle yaptığım yerler. Bakın. Şu silikonlarda kararmalar vardı. O köşe kısmı öyle çıkmıyor. Yani ben onu ne kadar uğraşsam da direkt çamaşır suyunu döksem de çıkmıyor. En çıkmış hali o şekilde. Silikonları beyazlattı. Oralarda sararmalar vardı. Buralarda gördüğünüz gibi bu şekilde. Sizlere iki alternatif. Musluk arkası. Bakın buralarda da vardı. Yani buraların her tarafında kararma vardı. Sonuç gördüğünüz gibi böyle. Gördüğünüz gibi beyaz granit tezgahımı bu şekilde temizliyorum. Umarım gerçekten yaptığınız zaman etkisini fazlasıyla alırsınız. Lütfen uyarılarımı dikkate alın. Ne kadar bekletmeniz gerektiğiyle ilgili sizlere uygularken bilgiyi verdim. Sararmalara göre hareket edin. Çok kireçlenme ve sararma varsa lütfen ona göre bekletin. on beş dakika beklettim. Ara ara gösterdim aralarda. Üstten üstten hafif hafif yaptım. Çünkü sadece mesela kendi böyle beklettiğiniz zaman etki etmeyebiliyor. O yüzden arada böyle müdahale etmek gerekiyor. Yani ister bununla yapın, ister bunlarla yapın. Yani çok sararmışlarda ama bunları tavsiye ediyorum. Normal sararmalarda bunu tavsiye ediyorum. Hangisi işinize yarıyorsa onu kullanabilirsiniz. Sanıyorum benim anlatabileceğim başka bir şey yok. Bugünlük benden bu kadar. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.